Arkadaşlar herkese merhaba. Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Bugün sizlere isteklerinize ulaşma ritüeli hazırladım. Bu ritüelim sayesinde aşk, iş, sağlık, para, mutluluk, kısaca bütün istekleriniz için yapabileceğiniz bir ritüel. Tam odaklanarak yaparsanız isteklerinizi çok rahat bir şekilde hayatınıza çekebilirsiniz. Ritüelime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Ayrıyeten Instagram adresimiz YouTube Rotasız Balık'tan da takip ederseniz videolarımdan en erken şekilde haberdar olursunuz. Eğer şu ana kadar istekleriniz gerçekleşmediyse, en şiddetli arzularımıza ulaşamadıysak, eğer hayatımıza hiç istemediğimiz şeyler girdiyse, mutsuzsak ve yenilgiye uğradıysak, bütün bunların sebebini rezonans konusunda bulabiliriz. Eğer istediğimiz sonuçları elde etmek istiyorsak, düşüncelerimizi, duygularımızı ve inançlarımızı gözlemleyerek yönlendirmeye başlamalıyız. Çünkü hissettiğimiz, düşündüğümüz her şey bir rezonans alanı oluşturur ve onunla isteklerimizi yönetebiliriz. En yeni bilimsel araştırmalar, duygu, düşünce ve inançlarımız sayesinde var olduğumuzu hiçbir şüpheye yer bırakmaksızın ispatlıyor. Zira duygularımızla desteklenmiş ve kaydedilmiş inançlarımız muazzam bir rezonans alanı oluşturuyor. Ve bu rezonans alanındaki titreşimlerle uyum içinde olan her şey, evet dünya üzerindeki her şey, bu titreşime ayak uydurmak durumunda kalıyor. Rezonans, Türkçe'de eko, yankı, titreşim anlamlarına gelir. Rezonans kanunu, evrendeki her şeyin birbirleriyle titreşimler aracılığı ile nasıl iletişim halinde olduğunu anlamamızı sağlar. Vücudumuzun her bir organı ve hücresi de dahil olmak üzere dünyadaki bütün nesnelerin, canlıların kendilerine has bir titreşimleri vardır. Bu madde içinde böyledir. Diğer insanlar, nesneler veya olaylar eğer bizimle aynı frekansta iseler, içimizde oluşturduğumuz titreşim alanına karşı koyamazlar. Bizim titreşimlerimize tepkisiz kalmaları mümkün dahi değildir. Bizimle aynı frekanstaki insanların, nesnelerin ve olayların bizim titreşimlerimize katılmaktan başka seçeneği yoktur. İnançlarımızın yaydığı elektromanyetik dalgalar sayesinde fiziksel dünya ile etki alışverişinde bulunur. İsteğimizin gerçekleşeceğine gerçekten inanarak yoğunlaşırsak kesinlikle bu isteğimiz olacaktır arkadaşlar. Şimdi yavaştan ritüelimize geçmek istiyorum. Bu ritüelimde ihtiyacınız olan şey çizgisiz bir kağıt ve kalem rengi fark etmiyor arkadaşlar.
Şimdi öncelikle tam ortaya sadece kendinizi düşünerek bir imgeleme yapmanızı isteyeceğim. Sanki bir dünyaymışsınız ve sizin iç dünyanız da tamamen evrende sadece siz ve sizin duygu düşüncelerinizden oluşuyormuş gibi kendinizi dünya şeklinde imgelemenizi istiyorum. Gövde kısmınız dünya gibi olacak. Diğer uzuvlarınızı normal bir şekilde bütün evrene açık olarak çizmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde sadece kendinizi düşünün ve kendinizi hayal edin. Bunun içerisine daha rahat imgeleyebilmeniz için adınızı, doğum gününüzü ve yaşadığınız şehri yazmanızı istiyorum. Adınız, doğum tarihi ve şehir. Arkadaşlar bu şehir doğduğunuz şehir değil, şu an yaşadığınız, bulunduğunuz şehir olacak. Eğer farklıysa doğum şehrinizle, tekrar ediyorum, bu şehir şu anki yaşadığınız şehir olacak. Sonra istek ritüeli dedik. Kafanızda ilk önce bu hayata dair isteklerinizi canlandırın. Sonra çizime başlayın arkadaşlar. Mesela aşk istiyorsunuz. Bunu bir zihninizde canlandırın. Nasıl bir aşk yaşarsınız? Sizi ne memnun eder? Cevabını kendiniz içinizde bulun ve bir dünya çizin bunun için. Şu kısma. Diyelim ki aşk istiyorsunuz dedik. Bu nasıl bir aşk? Nasıl aşk? Bunun cevabını çizdiğiniz dünya figürünün içine yazacaksınız. Ya da diyelim ki sağlık. Gene kendinizi düşünün. Bir dünya çizin. İçerisine ilk sağlık yazın. Çiziyorsunuz şuraya. İçerisine sağlık. Sonra bu sağlık kelimesini kendinize göre yorumlayın. Aynı aşkta yazdığınız gibi, yani nasıl bir sağlık? Hangi konuda sağlığınızın yetersiz olduğunu düşünüyorsunuz? Onu oraya yazacaksınız. Ardından iş diyelim. Yine bir dünya çizin ve içerisine iş yazın arkadaşlar. İş. Ama yine aynı şekilde nasıl bir iş?
Kafanızda bunu somut bir şekilde belirlemeniz gerekiyor. Somut olarak ifade edebildiğiniz, biz nasıl sembollerin dilinden yararlanıyoruz? Sizler de kafanızdaki dileği nasıl en iyi şekilde somutlaştırabilirseniz o dileğiniz hakkında kuracağınız frekansınız en doğru şekilde gerçekleşir ve kendinize en kısa sürede çekersiniz. Sonra mutluluk diyelim. Yine aynı şekilde mutluluk yazmanızı istiyorum. Mutluluk. Ama nasıl bir mutluluk? Bunu kendi kafanızda, kendi düşüncelerinizle şekillendirerek yazacaksınız. Ve mutlu, sizi neyin mutlu edeceğini dünyanın içine ekleyeceksiniz. Mesela ev mi istiyorsunuz? Yine başka bir şey, ev. Başka bir şey, araba. Bakın bu dünyalar çoğalabilir. Size bağlı. Ne istiyorsanız hayatınızda o kadar, o derece bir dünya olacak. Ya da diyelim ki para. Bunu yazacaksınız arkadaşlar. Sonra ilk önce bunları çizdikten sonra bütün isteklerinizi yazın. Ardından bütün isteklerinizi kendi vücudunuza çizgiler sayesinde bağlamanızı istiyorum. Bakın bu şekilde sizin kendi iç dünyanıza bütün yazdığınız yuvarlaklardan kendi dünyanıza diğer dünyalardan çizgileri bağlayacaksınız. Hepsiyle etkileşim ve enerji alışverişi içinde. Sonra alt tarafa da bütün isteklerim oluyor yazmanızı istiyorum. En alt tarafa bütün isteklerim oluyor yazacaksınız arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra katlama işlemine geçmenizi istiyorum. Bakın full konsantrasyon çok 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 önemli. Kendinizi enerjik olarak en iyi hissettiğiniz zamanda ritüelimi yapın. Sonra arkadaşlar kağıdınızın üzerine en son zihninizde gerçekleşecek olan cümle. İsteklerime kavuşuyorum.
Bunu yazdıktan sonra isteklerinize kavuştuğunuzu hayal edin. Onlarla ne kadar mutlu olacağınızı, olumlu enerjileri evrene yollayın. Bu kağıdı 7 gün kimsenin görmeyeceği yerde saklayın. Ve aklınıza geldikçe de kağıda yazdığınız dileklere dediğim gibi kavuşmuş gibi hayal edin. Ne zaman aklınıza gelirse bu kağıt. Düşünün. 7 günün sonunda kağıdı çıkarın. Ve herhangi bir toprak parçasına gömün arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Sizler de eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup eğer bu videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve bildirim zilini açarak da videolarımdan en erken şekilde haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Instagram adresimiz YouTube Rotasız Balık'tan da bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.